Ben Perihan Özcan, serbest muhasebeci mali müşavirim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ruhsatımı aldım. Yaklaşık yirmi beş senedir bu mesleği yapıyorum. Ofisimizi açtığımızda piyasadaki muhasebe programlarından destek aldık. Ve güzel bir süreçte devam ederken dijitalleşmeler başladı. iki bin on altı yılında e-defter süreçlerine girdiğimizde bizim kullandığımız muhasebe programları bizi çok zorladılar. Hem maliyet olarak hem de destek noktasında bir arayışa girdik. Bu arayışta da Uyumsoft'un e-defter konusunda desteğini alabileceğimizi öğrendik. İyi Uyum adında bir programlarıyla muhasebe programımızdaki verileri e-defter sürecine aktarabiliyorlardı. Bu aktarım sayesinde biz daha hızlı bir şekilde e-defterlerimizi göndermeye başladık. Uyumsoft'la böylece tanışmış olduk. Bu tanışma sayesinde onların verdiği hizmetin kalitesini gördük. Kurumsallıklarını gördük. Bayramda bile aradığımızda Uyumsoft'ta bizim karşımıza çıkan bir arkadaş vardı. Bize destek olabilecek, yardımcı olabilecek. Çünkü bizim için bu çok önemli. Biz mali müşavirler maalesef bazı şeyleri başkalarına da bağlı olduğumuz için son anlara bırakabiliyoruz. Bu destek benim için en önemli desteklerden biriydi. Artısı Uyumsoft'un. Türkiye'nin biliyoruz ki E'leri artmaya başladı. E-Bildirge, E S S K vesaire. MüşavirPro ile fatura aktarımlarının daha da kolay olduğunu görmekteyiz. Mükerrer kayıt kontrolü, işlenmeyen fatura kontrolünün yapıldığını görmekteyiz. Dediğim gibi banka ekstreleri de daha kolay işlenmekte. Ve bununla birlikte yeni ürünler olan bizim manuel yıllarca elde yaptığımız e-defter sürecinde e-denetmen de süper bir çalışma olmuş. Manuel olarak kontrol ettiğimiz kayıtları, ters kayıtlar vesaireleri bir tıkla bize bildiriyor. Çünkü bizim gözümüzden kaçan, kontrolümüzden kaçan, dikkatimizden kaçan noktalar olabiliyordu. Bu sayede e-denetmenle de ürünü bir tık daha ileriye taşımış olmuşlar. E-fatura, e-defter, e-irsaliye konusunda diğer müşterilerimizle ofiste tutulmayan, denetim yaptığımız, dışarıda hizmet verdiğimiz mükelleflerde Uyumsoft'tan faydalanmaktalar, ondan destek almaktalar. Onlar da kendi programlarıyla entegre bir şekilde çalışmaktalar ve memnuniyetlerini bize iletmekteler. Bu memnuniyetlerden dolayı, bize bunu sağladığından dolayı da Uyumsoft'a teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlarıma seve seve, gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim.